Türkiye'ye Avrupa'dan ilk bildiğimiz elektro gitarın Savarona yatıyla geldiğini biliyor muydunuz? Türkiye'de bin dokuz yüz ellilerden önce elektro gitara rastlamak mümkün değil. bin dokuz yüz ellilerin ortasında elektro gitarla tanışılmış olsa da rock müzikten aşina olduğumuz ince gövdeli ya da yaprak kasa denilen elektro gitarın Türkiye'ye gelmesi aslında Atatürk'ün yatı da olarak bilinen Savarona'nın Avrupa gezilerine dayanıyor. Güven Erkin Erkal'dan öğrendiğimiz bilgiye göre Deniz Harp Okulu'nun Savarona ile beraber çıktığı bir Avrupa seferinde ilk rock'n'roll grubumuzdan Ersin Yüce de yer alıyormuş. Savarona Stockholm'e demirlediğinde şehri gezmeye başlayan Ersin Yüce bir müzik mağazasıyla karşılaşıyor. Bu müzik mağazasında bir yaprak kasa gitar görüyor ve gitarı denediğinde adeta gitara vuruluyor. Ve sonucunda cebindeki tüm parayı verip bu gitarı satın alıyor. Savarona yolculuğunu tamamlayıp Türkiye'ye geri döndüğünde Ersin Yüce'nin getirdiği gitarı görenler başta dalga geçiyor ama bu gitar kısa sürede benimsenmeye başlıyor. Yani bugün de sahnelerde kullanılan elektro gitarın ilk başlangıcı Savarona ile gelen o gitar. Siz de elektro gitar delisi arkadaşınızı yorumda etiketleyin, o da bu bilgiyi öğrensin. Ayrıca yeni videolar için videoyu kaydetmeyi, beğenmeyi, paylaşmayı ve beni takip etmeyi de unutmayın.